Bugün programda bizlere her pazartesi olduğu gibi Ekonomi Gazetesi Genel Koordinatörü Vahap Munyar eşlik ediyor. Vahap Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş gördük. İyi yayınlar olsun.
Nasılsınız?
Şükür bugünümüze idare ediyoruz, çalışmıyoruz, ayaktayız.
Peki, iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Hafta sonu sizin de bir zirveniz vardı. Biraz oradaki değerlendirmeleri, gündemi de almak isteriz.
Evet.
Ama önce bir Mehmet Bey'e de bir merhaba diyelim.
Tabii. Elbette.
Hemen Mehmet Bey'e dönelim. Osmanlı Portföy C E O'su Mehmet Gerz de bu sabah bizlerle birlikte. Mehmet Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Çok teşekkür
Maslak'tan katılıyorum. Bugün gelemedim şeye, e, tekstil kente.
<laughs> Siz nasılsınız Mehmet Bey? Keyfiniz yerinde mi?
Teşekkür ederim, sağ olun. Hafta sonu e, sektör toplantısı vardı Sapanca'da. E, Cumartesi günü ve pazar günü öğlene kadar bütün sermaye piyasası üst yönetimi, S P K ve Borsa İstanbul üst yönetimi ile birlikte sektörün bir değerlendirmesini yaptık. Öyle bir hafta sonu geçirdik.
Şahane. Oradaki çıktıları çok merak ediyorum özellikle. Orayı da konuşacağım. Neler vardı gündemde diye. Ee, Vahap Bey, sizin zirveyi de konuşacağız ama önce bir Trump'ın zirvelerini, Trump'ın gündemini konuşalım istiyorum.
Bizim de zirve vardı, evet.
Şimdi Çin önce geçtiğimiz hafta nadir toprak elementlerine yönelik bir kısıtlama adımı getirdi. Haliyle bu Trump'ı çok kızdırdı ve yüzde yüzlük gümrük vergisi getireceğini açıkladı.
Evet.
Bu oranla birlikte aslında Kasım başında yüzde yüz otuzlara çıkacaktı. Yani biz sene başına neredeyse geri dönmüş olacaktık müzakere noktasında. Ama sonra dedi ki zaten dedi Asya'daki o zirveye gideceğim, belki de görüşürüm dedi. Orada bir evet tekrar bir yumuşama, geri adım gelebilir sinyalini aldık ama dün özellikle Ee, her şey iyi olacak diye ifade etti. Gerilim aşılabilir dedi. Piyasalar trilyonlarca dolar değer sildi ve geri toparlamaya çalışıyor şu an. Nasıl değerlendirelim? Yani nedir bu işin etkisi? Ee, Vahap Bey, önce sizden bir değerlendirme almak isterim.
Şimdi tabii e, bu işi başlatan e, Sayın Trump oldu. E, İkinci döneminde gelir gelmez hemen gümrük tarifeleriyle oynamaya başladı. Tabii e, bütün derdi e, Amerika'da yeniden üretimin canlanması, yeniden e, üretimin e, or- oraya doğru e, kayması şeklinde. Fakat tabii bu birdenbire olabilecek bir şey değildi. E, kademeli e, yapılması gerekiyordu. Çünkü e, yani epey yatırımlar e, Çin, e, Çin başta olmak üzere Uzak Doğu'ya kaymıştı. Dünyanın başka taraflarına kaymıştı. Sadece Amerika'dan değil, Avrupa'dan da kaymıştı. Fakat e, Çin de elinin o kadar e, boş olmadığını, güçsüz olmadığını ortaya koymak durumundaydı. E, sanıyorum bu nadir elementler konusunda aldığı kararla onu e, tam anlamıyla ortaya koydu. Şimdi daha önce Nisan iki bin yirmi beşte e, yedi nadir elementi kısıtlamıştı Çin. E, bu sefer bir beş daha ekleyince on ikiye çıktı. on yedi nadir elementin on ikisinde e, Çin e, ciddi bir e, gümrük vergisi uygulayacağını ortaya koyunca tabii ki e, bunun olumsuz etkisi e, söz konusu.
Başta F otuz beş olmak üzere savunma sanayinin çok e, ciddi olumsuz etkilenmesi, yani e, maliyetlerinin yükselmesi söz konusu olacaktı. O kadar gümrük vergisi artışı olunca. Dolayısıyla e, bu tabii bütün piyasaları tedirgin etti. E, e, Sayın Trump e, bu işin sıkıntılı olacağını gördüğü için de bir yumuşama sinyali vermek durumunda kaldı. E, ben e, herhalde e, görüşme olur ve bir yumuşama e, tarafına doğru gidilir. Aksi halde e, şey e, bu şekilde devam ederse Amerika da büyük sıkıntı çeker. Çin de tabii ki sıkıntı çeker. Şimdi mesela Çin'e daha önce Amerika, Amerika'da Çin gemilerine limanlarda çok yüksek fiyat uygulaması gündeme gelmişti. Şimdi Çin de aynısını Amerika'da Amerikan gemilerine uygulayacağını açıkladı. Dolayısıyla bu e, bütün dünya için fiyatları, maliyetleri yukarı çekmek anlamına gelir. E, bir yerde anlaşmalarını e, beklemek e, daha doğru olur gibi e, görünüyor ki zaten Sayın Trump'ın da verdiği işaret onu gösteriyor.
Bir yerde aslında Amerikalı kurumlar da sizden çok farklı düşünmüyor. Çünkü bu sabah Goldman Sachs diyor ki Çin ve Amerika ticaret savaşlarına geri adım atacaktır diyor.
Evet. Evet.
Belli ki piyasada bunu bekliyor. Hemen dönelim, biraz daha e, piyasa gözüyle ele alalım. Mehmet Bey, nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani trilyonlarca dolar piyasadan buhar oldu adeta. Şimdi ise geri adımdan bahsediyoruz. Wall Street bunu nasıl okur acaba? Geçtiğimiz dönemde de çokça konuştuk. Yani Trump'ın tüm bu açıklamaları Wall Street tarafından ya ödüllendirilir ya cezalandırılır diye. E, Günün sonunda bu tabloyu siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hakikaten bir geri adım görürüz ve bu kayıplar sarılır mı?
Ya öncelikle ben kripto paralar açısından bu bir test oldu. Orada e, yani bu gerçekten bir yatırım sınıfı mı, varlık sınıfı mı testi hala devam ediyor. Hatta e, normal piyasalarla e, aynı yönde gitmemesi çok değerlidir. Bir portföyde e, korele olmayan, yani e, herkes düşerken düşmeyen e, altın gibi örneğin bir varlık sınıfı mı testi e, devam ediyor ve öyle olmadığını gördük. Yani bir anda borsalar düşerken kripto paralar daha da fazla düşüyor. Bu da e, kripto paraların aslında e, portföylerde o istenen dijital altın e, görevini tam yapamadığını gösterdi ve çok e, ciddi kayıplar oldu. E, tam bir yatırım sınıfı değil de böyle hani kumar aracı, kumarla yatırım arasında bir yerde olduğunu e, gösteriyor. Yatırımdan çok daha çok kumar, hatta oyun diyelim, dijital bir oyun aracı gibi bir varlık sınıfından bahsediyoruz. E, Cuma akşamki olay bir bunu gösterdi. Hala yatırım sınıfı değil. O açıdan portföylerde ciddi oranda e, dijital para, kripto para taşımak e, sağlıklı değil. Bana soranlara kesinlikle yüzde beşi e, geçmeyin diyorum. Hatta yüzde bir ikilik böyle denemelik bir alokasyon yapılabilir diye düşünüyorum.
Diğer piyasalara etkisi bence geçici olacaktır. Hisse senedine olsun, e, para birimlerine, e, e, Forex piyasalarına. Çünkü Trump hemen geri adım atıyor. Zaten konuşma tarzı bir pazarlık e, e, süreci. Onu da hemen belli etti. Yani hemen geri adım attı. Çünkü bence borsadaki düşüş, e, kripto paralardaki sarsıntı e, Trump'ı geri adım atmaya zorladı. E, çünkü bazen tepkileri, hani bu da bir oyun değil yani trilyonlarca dolarlık piyasalardan bahsediyoruz ve Amerikan başkanı olarak söylediği bir söz e, çok ciddi e, şeylere neden oluyor, piyasa oynamalarına. Onun üzerine geri adım attı. Ha, ben bizim piyasalar için endişeliydim. Yani biz böyle daha diplerden toparlayamadan <clears throat> bizimle ilgili olmayan bir konu yüzünden tekrar mı düşeceğiz diye hafta sonu biraz endişeliydim ki sonra bu geri adım gelince bu haftaya biraz daha e, ümitli başlıyoruz.
E, o tarafa da geleceğim. E, günün sonunda bu hikayeyi şöyle bir yere mi bağlamak gerekiyor? Yani Trump ve e, aslında Xi ya da işte Amerika ve Çin bir yerde anlaşmaya varacaklar ve bu tablo, yani bu oranlarda değil de yüzde yüzlerde değil de daha makul oranlara bağlanacak gibi mi okumak gerekiyor son olarak?
Öyle bir görüntü var. Tabii e, şey, pazarlığı kızıştırmak için e, Sayın Trump genellikle el yükselten tarafta. E, ya, e, ikinci döneminde başladığından beri hep öyle yapıyor. E, elini yükseltiyor. Ondan sonra e, pazarlık masasına oturuyor. E, şimdi Çin de aynı şekilde cevap verince e, bir şekilde e, anlaşmak e, durumundalar. Dediğim gibi e, hem e, çok ciddi savunma yatırımları mali anlamda sıkıntıya girecek, hem de diğer e, üretimler de aynı şekilde e, böyle olumsuz etkilenecek. Dolayısıyla bu maliyetleri bu kadar aşırı yükseltmek dünyanın hiçbir ülkesinin işine gelmez. Onun için bir noktada anlaşacaklar diye bekliyorum ben.
Değil mi? Efendim yurt dışıyla başlamışken burayla devam edelim istiyorum. İçeriye geleceğiz ama şimdi bugün de gözler e, Gazze barışı için Şarm El Şeyh'teki uluslararası zirvede olacak. E, ve bu toplantıyı ele alalım istiyorum. Yani piyasa etkisini de konuşacağız. Örneğin bir ateşkesten, bir savaşın bitmesinden bahsediyoruz ama altın rekorlar kırıyor. E, Çin'le ilgili de geri adım attı. Nedenini biraz tartışalım. Ve bu konuya Vahap Bey size özellikle şunu sormak istiyorum. Yani Trump bir süredir ağzında e, Türkiye ile ilgili, işte bizim ilişkilerimizle ilgili çok güzel sözler var sanki, ya da bunu böyle okumamak mı gerekiyor onu da merak ediyorum ama e, nasıl değerlendirelim bu yeni dönemki tutumunu? Bugün de zirvede yine Cumhurbaşkanı Erdoğan da katılacak. Bölge için elbette önemli bir ülkeyiz ama daha fazlası var mı acaba arka planda, merak ediyorum, neler söylersiniz?
Elbette. Şimdi Sayın Trump e, E, Sayın Cumhurbaşkanı'yla daha önceki dönemde de ilişkileri iyi olan e, bir e, Amerika Başkanı'ydı. Nitekim şimdiki, şimdiki dönemde de aynı şeyi e, sergiliyor. E, altı yıldır e, bir Beyaz Saray'da e, oluşmayan görüşmeyi e, bu dönemde hızlı bir şekilde gerçekleştirmiş oldular. E, Türkiye tabii ki bölgesinde zaten şimdi Suriye ile dokuz yüz kilometrenin üzerinde sınırı olan bir ülkeyiz. Yani en yakın komşusuyuz ve de ciddi bir sınır komşusuyuz. İsrail'le, Gazze ile çok yakın noktadayız. Bölgede çok önemli bir rolümüz var bizim. Şey, Sayın Trump bunu görüyor. Bir de gerçekten de özellikle mesela Rusya-Ukrayna savaşı sırasında Türkiye'nin rolü özellikle tahıl koridorunu açma konusunda çok etkili oldu. Ciddi bir rol oynadı Türkiye. Onun dışında Suriye'de de aslında Türkiye kendi sınırlarına yakın bölgeyi koruma amaçlı müdahaleler yapsa da Suriye'de de bir en azından yeni bir devlet oluşumuna katkısı konusunda da yine Sayın Trump'ın da ifadeleriyle önemli rol oynamış durumda. Bunları gördüğü için Sayın Trump bunu da açıkça dile getiriyor. Çok rahat e, diplomatik sınırları aşan e, tabirlerle de gerçekten e, ortaya koyuyor. E, şimdi Gazze'de de e, bugün birlikte olacaklar. Umarım e, ateşkes e, gerçekten bir barışa doğru gidebilir ve İsrail artık saldırganlığını geride bırakır. Çünkü çok ciddi e, hem insan kaybı söz konusu oldu, açlığa mahkum edildi orada insanlar. Yani İsrail'in artık e, bu anlaşmayı Hamas'la birlikte e, çözme, çözmesi ve gerçek gerçek bir barış anlaşmasına getirmesi gerekiyor. İki lider de, yani başka liderler de tabii ki var orada ama e, Sayın Cumhurbaşkanı ve e, Sayın Trump da oraya gittiğine göre e, buradan bir barış e, süreci çıkabilir diye e, umudum var. O zaman zaten barış süreci başlarsa da e, bölge için çok önemli bir e, adım olur ve çok e, bir rahatlama getirebilir.
Hemen dönelim Mehmet Bey'e soralım bir de bu başlığı. Özellikle şu açıdan merak ediyorum. Yani savaş dediğimiz gündem genel anlamıyla daha e, güvenli limana iten bir başlık. Ama altında böyle bir zirve yaklaşırken dahi rekorlar tazelendiğini görüyoruz. Gümüş tarafındaki tablo bambaşka. Orada elli bir doların üzerinde de bir fiyatlama var. Yani bir tarafta e, Gazze'de yaklaşık iki yıl aşkın süredir devam eden bu savaşın sona ermesine dair umutlar var. Bir şekilde buraya dair haber akışını takip ediyoruz. Ama fiyatlama ne söylüyor sizce? Neler söylersiniz?
Ya altının e, fiyatı sadece savaş e, riski, jeopolitik risklerle hareket etmiyor. Asıl e, buzdağının altındaki temel neden doların değer kaybediyor olmasıdır. Trump yönetiminin e, amacı, biraz önce Vahap Bey'in söylediği gibi, Amerikan ekonomisini canlandırmak. Bunu tarifeler yoluyla e, sağlamaya çalışıyor ama orada pazarlıklar çetin. Çok fazla bir e, mesafe alması zor. E, fakat doları zayıflattığı zaman, doların zayıflamasına izin verdiği zaman e, Amerikan ihracatı artar e, ve ithalatı azalır. Asıl konunun bu olduğunu düşünüyorum. Dolar zayıfladıkça da dolara alternatif e, para birimi, yani arzı e, sınırlı, arzına politikacıların e, veya herhangi bir insanoğlunun durup dururken kafasına göre müdahale edemediği bir para birimi ihtiyacı doğuyor. E, çünkü herkes günün sonunda tasarrufunu korumak istiyor. Yani zor kazanılan paralar, biriktirilen. E, kripto paralar, özellikle Bitcoin bu vazifeyi görür mü e, testinden geçiyoruz son birkaç senedir. Ama Cuma günkü hareketler gösteriyor ki kripto hala e, bu görevi yapacak e, şeyde değil, olgunlukta değil. Hala e, ergenlik, e, belki de erken ergenlik çağında. E, öyle olunca altın tek başına kalıyor, altın ve gümüş. Yani dünyada fiyat paradan, yani kağıt paradan kaçmak istediğinizde sığınacağınız e, yer e, altın ve gümüş oluyor. Şimdi bir momentum başladı, bir çıkış başladı, güçlü bir çıkış. Yani üç binden dört bin dolara geldi ons bazında. Şimdi dört bin geçilince psikolojik olarak beş bin dolar hedef haline geldi. E, kimse gidemez diyemez. Yani çünkü altının fiyatı, e, dinleyiciler şaşıracak ama spekülatif bir e, varlıktan bahsediyoruz aslında fiyat olarak. Çünkü e, bir verimi, bir temettüsü, bir faizi, bir kirası yok bunun. Öyle bir finansal araç ama en önemli özelliği arzının kısıtlı olması, insanların müdahale edememesi. Bundan dolayı altındaki bu moment, dört bin doların geçilmesi momentumu, bir de algı çok arttı. Yani altın yürüdü gidiyor diye dünyanın her yerinde şimdi herkes altın talep ediyor e, yatırım aracı olarak. E, herkesin bildiği basit, alması kolay e, bir e, yatırım aracı olduğu için şu anki momentum, yani o güçlü taleple yukarı gitmeye devam edecek gibi gözüküyor. Yani ben altın taşıyanların çok sattığını görmüyorum. Yani e, bırakın satmayı, e, yeni alanlar var. E, dolayısıyla e, ya portföylerde e, ben yüzde on öneriyorum açıkçası, daha fazla önermiyorum ama Türkiye'de biliyoruz bir, bir trilyon dolarlık bir tasarruf var hane halkının. Ama beş yüz milyar dolar, bunun yarısı kadar yaklaşık yastık altında altın var. Ee, yani çok büyük bir şeyden bahsediyoruz. Para, büyüklükten. Yani sistemde finansal varlık olarak bir trilyon dolar var ama bunun yarısı kadar Merkez Bankası verisi bu. Daha doğrusu ifadesi. Ee, yarısı kadar yastık altında altın var. Ee, bu aslında Türkiye açısından e, önemli bir şey de yaratıyor. Yani geçmişte ithal edilen altınlar o zaman cari açık ve sorun yaratıyordu ama şimdi bunları ithal edenler para kazanmış oldu e, ve bir e, servet etkisi ortaya çıkıyor. Yani ekonominin e, herkesin gelirini artırmakta çok zorlandığı bir son bir iki yılda en azından elinde portföyünde altın tutanlar buradan bir miktar faydalanmış oldular. Örneğin son bir iki yıldır borsa hiçbir şekilde e, bir doğru dürüst verim sağlayamadı. Adeta yerinde saydı. E, bir faize geçenler e, tasarrufunu arttırdı. Bir de altın bulunduranlar e, tasarrufunu arttırmış oldu. E, yani özetle e, altındaki yükseliş e, trendi devam edecek gibi gözüküyor.
Evet.
Ama bir portföy yöneticisi yaklaşımıyla şunu tavsiye edeceğim. Yükselirken almayın, yükselirken kademeli satın bunu. Çünkü bu portföy yönetiminin e, temel bir ilkesidir.
Evet.
Yükselen varlığı kademeli azaltın, onun yerine düşük kalan hisse senedi gibi varlıkları kademeli arttırın.
Burası önemli. Düşük kalan hisse senedi gibi varlıklar. Özellikle borsa tarafına odaklanacağız. Kısa bir araya gidelim. Aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz.